Sana iş hayatında nasıl başarılı olacağını ve nasıl yükselebileceğini anlatacağım. Bu anlattıklarımı not almalısın. İyi iletişim kurabilmen çok önemli. İletişim yeteneği iş hayatında çok kritiktir. Hem yazılı hem sözlü iletişim becerilerini geliştirmeye özen göster. Ekip çalışmasına dikkat et. İşbirliği yapabilme yeteneği ve ekip içinde etkili çalışma önemlidir. Farklı bakış açılarına açık ol. İş ahlakına özen göster, güvenilirlik, sorumluluk alma ve etik değerlere uygun davranışlar sergilemen iş hayatında saygı kazanmanı sağlar. Buna benzer konularda eğitici bilgiler öğrenmek istiyorsan bizi takip etmeni ve bildirimleri açmanı öneririm.